Balıkesir'in Bandırma ilçesine bağlı olan Sahil Yenice Mahallesi'nde 30 yıldır meyve fidanları üretiliyor.
Bölgemizde köy olarak ürettiğimiz genelde meyve üzerine. Kiraz, kestane ağırlıklı üretim yapıyoruz. Bunun dışında ceviz fidanı da üretmeye başladık.
Türkiye genelinde ceviz fidanlarının %90'ı bu bölgede yetişiyor. Üretilen sertifikalı fidanlar yurt içine ve yurt dışına gönderiliyor.
Ceviz fidanı üretmeye ve pazarlamaya devam ediyoruz. Kasım Aralık ayı girdiği zaman bitkiler uykuya yatıyor. Uykuya yattığı dönemde de tabii ki sevkiyatları, nakilleri gerçekleşiyor. Şu an bugünkü sarımımız Afrika Çad'a yaklaşık 80 bin civarı fidan sevkiyatı yapacağız bugün.
Geçen yıl 33 ülkeye ihracat yapılırken Avrupa'ya yaklaşık 3,5 milyon fidan satıldı. Bölgede doku kültürü laboratuvarı kurulması için çalışmalarsa sürüyor.